Arkadaşlar yeni bir video ile hepinize merhaba. Emrah Antalya'ya gitti. Abi hayvanlara bakamayacağım, birkaç gün idare eder misin diye rica etti. Hem dedim onların bir yemlerini, sularını kontrol edeyim, bakımlarını yapayım. Hem de şöyle güzel bir video çekip atayım dedim. Bunlar arkadaşlar biliyorsunuz kümesimizde yer almıyordu. Dün geldiler. Nereden geldiler diye sorarsanız Erkan Erdem'in kümesinden geldiler. Eğer ben yanlış bilmiyorsam. Erkan abi sanırım bu süs tavukçuluğunu bırakıyor mu, ne yapıyor bilmiyorum. Emrah geçen gün Uşak'taydı, onun yanında ormanlık bir yere gitmişler. Orada güzel bir alan çevirmiş. Türlü türlü yabani çeşit çeşit hayvanlar. Benim hayatımda görmediğim hayvanları videosunu çekmiş gelmiş. Çok etkileyici, çok güzeldiler. Bu hayvanlar da maşallah çok güzel. Sanırım bunları da Emrah hediye etti ya da bir şekilde aldı geldi Emrah. Bunların cinsini, ırkını ben bilmiyorum. İlk defa böyle bir hayvan gördüm. Ben mısır değil. Çünkü mısırın gagaları küçük oluyor. Ne bunlar ben anlayamadım arkadaşlar. E, cinsini, ırkını bilen varsa yorum bölümüne yazabilir. Yanında bizim şebap güvercinlerimiz var. Herhalde yer bulamadığı için direkt bunların yanına koymuş. Zaten burası çok küçük bir alan değil. Bunlar da bunlarla beraber burada yaşayabilir. Bu yaptığı hareketler oyun hareketi mi, heyecandan mı yapıyor, nedir bilmiyorum. Ben hiçbir güvercinin böyle hareket yaptığını görmedim ama ikisi de zaman zaman yapıyorlar bu hareketi. <laughs> Güzel, tatlı, yakışıklı hayvanlar. İnşallah bunları da üretmeyi, beslemeyi Cenab-ı Allah nasip eder. Bunların yuvalı falan yok. Sanırım Emrah bunları dinlendirmeye geçirmiş. Yan taraftaki tepeli habeşler, onlar habeş değil, tepeli şebaplar. Onlar yatıyorlar. Oo, kavga da var sanki bunlarda. Şşt. Kavga etmeyin lan. Bu hayvan burada yatıyor arkadaşlar. Altında yumurtam var, yavrum var bilmiyorum. Çok rahatsız da etmek istemiyorum. Emrah bunları vada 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 diye rahatsız ediyor aslında. Vuruyor, dövüyor, bir şeyler yapıyor. Ama ben yapmayacağım. Çünkü beni tam tanımıyorlar. Benden korkuyorlar. Her gün Emrah gördüğü için sıkıntı olmaz ama bende sıkıntı yapabilirler. O yüzden ben sadece yemlerini, sularını vereceğim. Birazcık da böyle size görsel yapayım istedim. Gelmişken biraz da yarışma kafeslerini çekeyim size. Biliyorsunuz önümüzdeki günlerde bir Brahma ya da süs tavuğu yarışması olacak. Oraya Emrah buraya dört tane horoz ayırmış götürmek için.
Tabi bilmeyenler için söyleyeyim. Bu kafesleri özel olarak yapıyorlar belli ölçülerde. Hayvanlar kafesin içinde hakemden korkmasın. Kafes, kafesin içinde hayvanlar kendini kasmasın. Kendi duruşlarını, form ve özelliklerini rahatlıkla gösterebilsinler, bu kafese alışsınlar diye yarışmalardan üç ay dört ay öncelerinden bu kafeslere koyuyorlar. Beslemelerini elleriyle yapıyorlar. Bayağı fark etmiş. Ben demin bunların yemlerini falan verdim. Öyle bir hareket yapmadılar. Daha önce de çünkü ben vermiştim. Hayvanlar kendilerini duvardan duvara vuruyorlardı. Şu anda elimi sokuyorum, yemini falan koyuyorum, düzeltiyorum. Hiçbir sıkıntı yapmadılar. Tabi ta o zamana kadar daha da güzel olacaklar maşallah. Burada Hollanda tepeleri var biliyorsunuz. Bunlar da çok güzel, çok şık desenli hayvanlar. Bunlardan da bu sene bir üretim yaparız inşallah. Çünkü bunlar gerçekten bakılmaya, beslenmeye değer hayvanlar. Kümesimizin sultanları diyebiliriz yani. Burada da iki tane hayvanımız var. Bu da yan kümesten. Bunlar bizim kendi hayvanlarımız arkadaşlar. Civcivlikten bugüne kadar getirmek, şu anını görmek, hele hele yarışmada bunların bir puan aldığını, bir derece aldığını görmek, o da apayrı bir keyif. Yani yem fiyatları yüksek, hastalıklar insanı üzüyor ama sonuç olarak elinize güzel bir şeyler geçtiği zaman insan çok mutlu oluyor. Bunlar da ya kardeşleri ya anneleri, ben tam takip edemiyorum bunları ama Emrah tabi hepsini biliyor. Maşallah anaları bacıları güzel, Allah'a şükür. Arkadaşlar tahmin ediyorum ki Aykız'ı da merak ediyorsunuzdur. Emrah çünkü birkaç günden beri onun videosunu çekmiyor. En azından yavruların videosunu çekmiyor. Havada biraz rüzgar var. Umarım rüzgar çok fazla videoya temas etmez. Ben bayağı çöktüm aslında, kuytudan çekiyorum ama. Aykız ayın dokuzunda doğum yaptı biliyorsunuz. Bugün ayın yirmisi, tam on bir gün oldu. Bugün on birinci günü. Yavrularımız daha gözlerini açmadılar. Biliyorsunuz sekiz tane yavru doğmuştu. Bir tanesini kaybettik. Şu anda yedi yavruyla yürümeye devam ediyoruz. Biz buna süt yapsın, karnını güzel doyursun, vitaminsiz kalmasın diye her sabah bir miktar Biz de çökelek diye tabir ediyoruz ama artık siz yöresel olarak ne diyorsunuz bilmiyorum. Çökelek veriyor. İçine bir tane yumurta kırıyor. Birazcık da kefir koyuyorum içine. O şekilde yediriyorum. Her türlü vitaminini alsın diye. Severek de yiyor. Fena değil. Tabi dün akşamdan beri tuvalete çıkmadı. Şu an tuvalete çıkmak istiyor. Devamlı gözü kapıda. Ama size ben şöyle bir iki dakikalık yavrularımızı da göstereyim. Ama lütfen bir maşallah alalım arkadaşlar. Çünkü nazarın tehlikesinden Rabbime sığınırım. Hayvanlarımızın şöyle keyifleri güzel. Ama maşallah maşallah. Daha gözler açılmadı arkadaşlar. Sanki bir hafta sonra da gözler açılır. Ama ben böyle gözlerin önündeki karanlığı, karaltıyı görebiliyorum. Size hangi şunu göstereyim bak. Böyle gözleri açıldı, açılacak gibi bir şey arkadaşlar. Maşallah. Keyifli keyifli büyüyorlar arkadaşlar. Ay kızımız da mamasını bitirmeye devam ediyor. Hem sabah hem akşam geliyor, bakıyorum bunlara. Ay kız içeriye tuvaletini yapmasın, çişini yapmasın diye onu da şöyle bir gezdiriyorum. Herhalde hepsi benden memnundur. İnşallah bu yavrucakların böyle gözlerini de açtığını görürsek çok daha mutlu olacağız. Ama şu an gelişimimiz gayet güzel maşallah. Arkadaşlar bugün lop tavşanımız da yavruladı. Sanırım dört tane kadar yavrusu var şu anda. Dün gece ya da akşamüstü yavrulamış. Yavruları annemler görmüş ilk önce. Şöyle gördüğünüz gibi hafiften açıvereyim üstünü size. Maşallah hareketler, sağlıkları yerinde güzel. Çok da üşütmeyelim çünkü hava zaten serin. Dün ne yazık ki üç tanesini dışarıda ölü bulmuşlar. Ya doğduğu zaman ölmüş ya da soğukta buraya koyamadığı için öldürmüş. Ama olsun. Zaten ilk deneyimimiz. İlk defa yavrumuz anne oluyor. İnşallah bir dahaki doğumlarda daha dikkatli oluruz. O da dikkatli olur. Güzel doğumlar gerçekleşir.
Bu hayvan diğer lop tavşanlarından biraz daha farklı. Alnında sakalı falan var, kakülü var. Tüyleri falan daha geniş. Duruşu daha farklı maşallah. Daha tüylü bir hayvan. Tabi orijinal Hollanda lop tavşanında tüy isteniliyor mu istenilmiyor mu bilmiyorum ama bunun görüntüsü bambaşka bir güzel. Onun suyunu ve yemini verdim şimdi. Yesin içsin. Yavrularına güzel baksın maşallah. Dışarıdaki hayvanı da merak ediyorsanız e, tavşanlar doğum yaptıktan bir gün sonra tekrar çiftleşmek istiyorlar. Belli bir koku salgılıyorlar sanırım dışarıya. Erkek de bu kokuyu aldığı için devamlı dişinin etrafında geziyor. Ama tabii ben onların tekrar çiftleşmesine izin vermeyeceğim. Çünkü hem hayvanlara bakıp hem hamilelik süreci bence hayvanlara ağır geliyor. O yüzden izin vermeyeceğim. üç gün, dört gün, belki bir hafta sonra tekrar çiftleştirebiliriz. Emrah şu an tabi burada yok. Dediğim gibi geldiği zaman kendisi karar versin. Çok da karışmak istemiyorum açıkçası. Bugün videomuz arkadaşlar baya baya güvercin videosu oldu. Size ilk başta çektiğim şebap dediğim kuşlar meğersem anaç değilmiş arkadaşlar, yavrularmış. Çünkü burada ben bunların anaçlarını gördüm. Yani bunlarla onların arasında devasa bir fark var. Bunlar büyük hayvan maşallah. Ötekinler küçük daha. Buradan baktığımızda daha fena bombalar var arkadaşlar. Bunların renkleri de çok tatlı, çok güzel maşallah. Rabbim nazardan saklasın. Bunlar Ömer abiden gelme hayvanlar galiba. Önlü arkalı şebap mı diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Bunların ırkını tam bilmiyorum arkadaşlar ama bence kümesin en güzel kuşlarından bir tanesi değil. Bence kümesin en güzel kuşu. <laughs> Arkadaşlar bugün de sizin için ufak bir video hazırlamaya çalıştım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Bir beğeni, yorum yaparsanız sevinirim. Kanalıma abone olursanız daha mutlu edersiniz. Hepiniz hoşça kalın.